Oturun çocuklar. Evet, birinci dersimizde origami yapacağımızı söyledik. Kimler kantinden karton aldı? Üç kişi mi sadece? O zaman Muhammed artı, Ayşegül artı, Nurcan artı, geri kalan hepiniz eksi. Haksızlık. Ne haksızlığı ya? Neden haksızlık söyleyin bakalım. Kimdi o haksızlık diyen? Evet Gülyami söyle bakalım niye haksızlık?
Hocam paramız yoktur.
Paranız yoktu. Peki otur bakalım. Evet sen söyle bakalım Zülfiye. Niye haksızlık?
Öğretmenim kantinde karton bir T L. Ama Karakuş bakkalda elli kuruş. elli kuruş da simit alıp yiyebiliriz.
Bir de sen söyle bakayım Alihan, niye haksızlık?
Öğretmenim, ailemiz bize harçlık olarak sadece bir T L veriyor. E karton da bir T L. Biz bunu kartona verirsek biz akşama kadar ne yiyip içeceğiz?
Sıkıntı nedir müdürüm?
Hocam bu çocuk ders saatinde okul dışına çıkıp kantinimiz varken dışarıdaki bakkallardan alışveriş yapmış. Gitmiş, karton almış gelmiş ve dışarıda yakaladım. Ben defalarca söyledim değil mi size çocuklar? Okul kantinimiz varken okuldan alışveriş yapacaksınız. Biz bu kantini niye açtık? Sizler için. Ders saatinde dışarıya çıkıp alışveriş yapmak disiplin suçudur. Ve bu arkadaşınız şimdi disipline gönderilecek bu sebepten dolayı. Gereken cezayı biz velisine ileteceğiz. Gereken neyse yapılacak artık. Evet, iyi dersler hocam.
Sağ olun hocam. Geç çabuk yerine oğlum.
Kaçmış, kaçmış efendim. Neymiş? Kantinde fiyatlar pahalıymış. Uyanığı dışarıya kaçarken yakaladım.
Peki ne ceza verdiniz hocam?
Bir daha yaparsam okuldan atılacağım.
Sanki biz çok zenginiz.
Onlar da fiyatları indirsinler.
Kantinde fiyatlarımız uygun aslında.
Arkadaşlar dışarıdan bir şey almamıza izin vermiyorlar. Ama buradan da almayacağız.
Hocam, nöbetçi öğretmenler daha dikkatli oluyor ve kimseyi dışarıya çıkartmıyor.
Zaten dışarı çıkmamıza izin vermiyorlar.
Peki ne yapacağız biz şimdi? Aç mı kalalım?
Ben ne yapacağımızı biliyorum. Oğlum kantin çok pahalı dışarıdaki bakkallara göre. Bu da hepimizin durumunu etkiliyor. Bu yüzden kantinden bir daha alışveriş yapmayalım.
Kantinden ama görüyorsun sen de çok pahalı fiyatlar. Bir, kart, bir karton bir T L.
Arkadaşlar, kantinden artık alışveriş yapmıyoruz. Bugünden sonra herkes kendi evinden çantasını, yiyeceklerini koyup geliyor. Kimse getirdiği yiyecek, yemekleri öğretmenlere göstermesin. Gitsin köşelerde gizli gizli yesin.
Hocam hayırdır, bir hafta oldu satış yapamıyoruz.
Recep Bey, sakin ol, bir otur bakalım.
Hocam kantinde bir hafta oldu satış yapamıyoruz. Çocuklar gelmiyor. Niye böyle?
Nasıl gelmezler ya? Herkesin kantinden alışveriş yapması gerekiyor. Biz onlara dışarıya çıkışı yasakladık.
Hocam bunlar şimdi çantalarına yiyecek getiriyorlar.
Evet.
Kıyıda kenarda yiyorlar.
Tamam Recep Bey, sen sakin ol. Ben bu konuyu öğretmen arkadaşlarla da görüşeceğim. Bir değerlendirelim bakalım. Onlar ne düşünüyorlar, ne yapıyorlar? Daha açık bir şekilde bize anlatırlar şimdi meseleyi. Hepiniz toplantıya hoş geldiniz. Ee, bugünkü gündem maddemiz kantinle alakalı. Bu konu hakkında bir görüşü, bir fikri olan var mı?
Var. Bence çocuklar haklı hocam.
Neden?
Yani bu köy halkının maddi imkanlarını çok iyi biliyoruz hepimiz. Dışarıda elli kuruşa satılan bir şeyi biz burada bir liraya satıyoruz. Ya gözlerimle gördüm, iki tane çocuk parasını birleştirip bir çikolata alıp bölüyorlar da yiyorlar. Şimdi çocuklar farkında olmadan aslında birbirlerini örgütlediler ve kantinden alışveriş yapmamaya karar verdiler. Ve aslında biz şu anda bunun sonucunu yaşıyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar?
Tamam, güzel konuştular da ne yapmamız gerekir?
Bence çocuklarımızı mağdur etmeyin.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Recep Bey ihaleyi almış. Sene sonuna kadar kantini çalıştıracak.
İhaleyi almış olabilir hocam. İhaleyi feshedebiliriz. Okulumuzun adına bir kooperatif açabiliriz. Ya da olmadı fiyatları düşürecek. Fiyatları düşürecek. Bu şekilde olmaz.
Evet. Herkes öyle mi düşünüyor arkadaşlar?
Evet hocam.
Evet.
Yani peki o zaman herkes aynı şeyi düşünüyor ise ben Recep Bey'le konuşacağım. Fiyatların piyasa standartlarına çekilmesini isteyeceğim. Aksi takdirde ihaleyi feshedeceğim.
Aynen öyle. Evet.
Yani başka yapacak bir şeyimiz yok.